Şimdi ise İzmir'e gidiyoruz. Hazır Yalıtım Paneli projesiyle Demir Gençerler ve Burcu Aktaş. Konutları mantolama derdinden kurtarmak için hazır yalıtım paneli geliştirecek önemli bir projeyle karşımızdalar.
Merhaba arkadaşlar, ben prototip kaldı.
Prototipin nerede?
Prototip getiremeyeceğimiz söylendi.
Ha, elindeydi biraz önce.
Elimdeydi, bırakmak zorunda kaldık.
Tamam, şimdi birazdan getirirler sana. Sen anlat bakalım projeni.
Merhaba, ben Demir.
Ve ben Burcu.
Biz yalıtım paneli projemizle buraya geldik. Arkadaşlar ben Demir, Burcu. <laughs> Biz yalıtım paneli projemizle buraya geldik. Bu projenin ana amacı insanları mantolama derdinden, mantolama çilesinden hem fiyat hem zaman olarak kurtarmak. Bizim temel prensibimiz bu. Bunu ne yolla yapacağız? Slide'da gözüküyor da önemli değil. Ben gene de anlatayım. Bu ürün çok basit bir şekilde uygulanabiliyor evlere ve normal mantolama yapmaktan çok daha verimli oluyor. Bizim kullandığımız 5 santimlik ürün 8 ya da 9 santimlik mantolama eşit oluyor. Ve fiyatları da yaklaşık 3-4 katı daha pahalı mantolama yapmanın. Hem genel ücretleri daha pahalı hem ürünün kendi fiyatı daha pahalı. Bu konuda kullanıcı dostu bir ürün, kullanıcı dostu bir proje. İnsanların benimsemesi çok kolay. Ve yani bizim temel amacımız da bu. İnsanlar yeni bir standardı benimsesinler, yeni bir standardı istesinler diye yaptığımız bir projedir efendim. Sorularınızı alabiliriz. Bizim konuşacaklarımız bu kadar.
Hangi ihtiyaçtan doğmuştu bu? Bir ihtiyaçtan.
Temel olarak biz Burcu'yla bizim okulumuzun müzik grubundayız. Ben bateri çalıyorum, Burcu gitar çalıyor. Ve biz çevreye çok rahatsızlık verdiğimizi fark ettik. Çok şikayet aldık, prova yapamaz olduk, prova alamaz olduk. Bunun sonucunda da böyle bir fikir aklımıza geldi ve dedik ki niye yapmayalım ve bu Bir Fikrin mi Var yarışmasıyla da aynı zamana denk geliyordu bunlar. Projeye attık. Sonra projeyi ilk başta ses için atmıştık ilk başta. Sonra bu projeyi biraz da ses ve ısı yalıtımına çevirme kararı aldık. Çünkü pazar potansiyelimiz çok büyük. Yurt dışında da özellikle yazlık bölgelerde ve kışlık bölgelerde olmak ikiye ayrılıyor bu. Türkiye'nin de bir sürü bölgesinde yalıtımsız evler var. Bu ürün yapılan evlere değil, yapılmış evlere, yalıtım ihtiyacı olan evlerin yalıtım ihtiyacını karşılamak için yapılmış bir ürün. Evet, böyle.
Evet, malzemeyi görebilme şansımız var mı Fuat Bey?
Malzeme,
Ham maddesi nedir?
ham madde şöyle, ürün katmanlardan oluşmakta.
Evet, burada.
Bizim bildiğimiz strafor köpükler var. XPS levha diye geçiyor bunlar. Üzerine alçı, üzerine filesi, bir de alçı ve istediğimiz bir boya. Dış cephe boyası kullanabiliriz, iç cephe boyası kullanabiliriz. Bunların hepsi bizim üretim bandımızdan çıkacak spesifikasyona göre seçilecektir. Ha, boyasız olabilir. Hocam,
Muadili var mı şu an sektörde?
bunun muadili bundan daha az performanslı, daha pahalı ve uygulaması çok daha zor bir ürün.
Hı. Şimdi Türkiye biliyorsun hem sıcak hem soğuk bir ülke. Şu anda İstanbul'da da dün yandık, gece donduk. O yüzden yalıtım, enerji pahalı olduğu için Türkiye'nin çok ihtiyacı olan bir ülke. Giderseniz Tayland'a ya da Karayiplere hiç ihtiyacınız olmaz. Türkiye çok ihtiyacı olan, bizi çok kullanıyoruz. Ama bu ham madde daha önce bulunmuş, bulunmamış ya da bunun arasını çok anlamadım. Neden, neyle ara kapandı?
Orada ben bir ekleme yapayım. Orada aslında tabii her malzeme var.
Girişim güzel, düşünce güzel.
Yok, Demir ve Burcu'nun projesinde olay şu aslında, bunu bloklar halinde, yani hepsi var ama bu hazır bitmiş olarak satacaklar ve mesela bir okulun bir duvar, bir sınıfın duvarını iki öğrenci bir saatte hemen işte yapıştır yapıştır, hiç böyle alçı derdi, yani her usta derdi olmadan aslında kendin yap, Ikea gibi, yani mantolamanın Ikea'sını bul, yani Ikea gibi bir modelini buldular aslında.
Yani parça parça aslında var
Aynen öyle, evet.
Onu parçalar haline getirdiler.
ama şu anda bütün halde
Tak yapıştır.
120 santime, evet.
sadece montajı daha hızlı ve kolay.
Evet, 120 santim 60 santimlik paneller. Bu paneller blok halinde satılıyor. Belki metreküple satılabilir, bilmiyorum. Veya 10 panel 10 panel satılabilir. Farklı kalınlıkları var. 3 santimlik, 5 santimlik ve 8 santimlik. 3 santimlikler kompakt yerler için. 5 santimlik bizim tavsiye ettiğimiz ev kullanımı ve herhangi bir yerde kullanılmak için. 8 santimlikler stüdyo ve fabrikalarda biz öneriyoruz. Çünkü çok kalın, daha pahalı ve zor yani uygulanması vesaire, ağır bir de bir ürün.
Bu iç mekan ve dış mekan ikisi içinde iç mekan.
Bu sadece iç mekan için kullanılıyor, evet.
Ya odalarımızın içinde yapabileceğimiz.
Sadece, aynen öyle. Sadece iç mekan ve birleşim noktalarında bir problemimiz var. Bu tek problemimiz olabilir belki. Birleşim noktaları düz bir siyah çizgi gibi gözükür normalde. Bunu nasıl biz önüne geçiyoruz? Arada desenlerle bir şekilde onları kaynatıyoruz. Düz beyaz olmak zorunda değil, düz beyaz da olabilir. Bir sürü desenler var. Her türlü spesifikasyonu yapabiliriz. Bu konuda repertuar çok geniş. O yüzden her kullanıcının her isteğine özel bir proje.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz gerçekten Burcu ve Demir.
Teşekkür ediyoruz.
Güzel bir proje. İsmini de kendileri bulmuşlar. Biz o gün jüri olarak şaşırdık. Hani sanki 50 yıllık holding gibi Yalıtsan.
Yalıtsan.
Gerçekten süper de isim buldular. Sizleri alkışlarla uğurluyoruz. Başarılarınızın devamına.